Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iPhone 12 bir aylık kullanım sonrası kullanıcı yorumlarım ve kısaca izlenimlerimden bahsedeceğim. Bu videoda telefonun kaç GB RAM'i var, kamerasının ne gibi özellikleri var, ağırlığı kaç gram artmış gibi konulara girmeyeceğim. Son kullanıcı bu telefonu eline aldığında ne hissedecek, neyle karşılaşacak bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle tasarıma gelecek olursak iPhone 4'te ve 5'te gördüğümüz düz kenarlı köşeli tasarım iPhone 12'de tekrardan karşımıza çıkıyor. iPhone 6'dan beri Apple kenarları, hatları daha yuvarlak bir tasarımla marketlerde yerini alıyordu ama şu an iPhone 12 ile beraber bu tasarıma geçilmiş. Ben bunu gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Elde tutuş hissiyatı ve telefonun tekrardan böyle avuca oturması çok daha rahat olmuş bu tasarımla beraber. Onun haricinde ben bu telefonu iPhone 6s'ten geçtim arkadaşlar. Belki bundan dolayıdır ama ekranı gerçekten çok sevdim. OLED ekran olması gerçekten telefonu kullanımını çok keyifli hale getirmiş ve uygulamalar arası akış da bu anlamda çok hoşuma gitti. Belki siz daha güncel modelleri kullandığınızda bu telefonu geçtiğinizde aynı etkiyi hissetmeyebilirsiniz ama ben bu anlamda gerçekten çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bir başka özelliğe değinecek olursak arkadaşlar, telefonun mikrofonu gerçekten çok başarılı. Şöyle ki çok gürültülü bir ortamda iPhone 12 ile yaptığınız görüşmelerde dışarıdaki sesi çok güzel bir şekilde temizliyor ve çok daha kaliteli telefon görüşmeleri yapmanızı sağlıyor. Onun haricinde telefonun Face ID özelliği çok seri bir şekilde çalışıyor. Ancak tabii ki de dışarıdayken maskeyle sizi tanımaması bir eksi. Yani orada da ben şifre girerek açıyorum ama günlük kullanımda, karanlıkta veya siz gece uyandığınızda çok güneşli bir ortamda çok rahat bir şekilde sizin yüzünüzü tanıyor, algılıyor, hızlı bir şekilde de açıyor. Face ID'de çok başarılı buldum. Telefonun bataryasına gelecek olursak arkadaşlar, telefon 1,5 günü çok rahat bir şekilde çıkarttığını söyleyebilirim. Bu anlamda iPhone 12 bataryasını çok iyi bir şekilde geliştirmiş. Telefonun kamerasına gelecek olursak arkadaşlar, fotoğraf ve video kalitesi benim gerçekten çok hoşuma gitti. Dediğim gibi ben iPhone 6s'ten geçtiğim için belki bu kadar çok farklılık ve detay görüyorumdur ama çektiğim video ve fotoğraflar gerçekten çok hoşuma gidiyor. Videonun sonuna normal modda çektiğim bir adet video ve birkaç tane fotoğraf koyacağım. Siz de oradan kendi yorumlarınızı yapabilirsiniz. Özetle iPhone 12 kamerasıyla, OLED ekranıyla ve yeni tasarımıyla benim çok hoşuma gitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.